Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın özel ve güzel değerli izleyicileri. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem kaliteli fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sevgili videolarını, fotoğraflarını izliyorsunuz ve beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.